Kalede Altay Bayındır var.
Doğal olarak evet.
Altay da eleştiriliyordu.
Eleştirilir. Fenerbahçe'nin kalecisi eleştirilir. Sonuçta Türkiye'nin en iyi kalecilerinden biri Altay. Ama tabii eleştirilmesi çok normal.
Ama bu arada yaptığı müthiş bir kurtarış vardı. Geçen hafta 6 pas üzerinde.
Her maç var öyle. Evet. Her maç var ama Altay'ın 2-3 tane öyle kurtarış. Ama tabii bireysel hata da oluyor. Yapacak bir şey yok.
Devam edelim. Serdar Aziz bu arada taraftar.
Altay da 98 doğumlu yani hala genç bir kaleci aslında. Bir kaleci için genç bir yaş yani.
Raşit Altun 24, 23-24 çok genç.
22-23. Yani kaleci için genç.
Kaleci için genç.
Serdar Aziz geldi, formayı kaptı. Böyle iyi bir üçlü oldu.
Ama ligimizden mesela kaleci transferi, stoper transferi kadar ya da kanat transferi kadar kolay olmuyor değil mi?
Evet. Olacak. Bir de yerli sınırı, yabancı sınırından sebep tabii kalecilere kimse göndermek de istemiyor.
Şimdi mesela ama mesela Doğan Alemdar gitti, bravo.
Bir tek Doğan Alemdar gitti. Berke gitti, oynamıyor.
Evet, değil mi?
Evet. Ama şimdi yerli yabancı ama tamam ama yerli yabancı sınırı nedeniyle
Ersin Destanoğlu, Altay Bayındır, işte Uğurcan Çakır. Ama mesela iyi bonservis teklifi gelse göndermez misin kalecini?
ama kalecileri de tamam ama çok iyi gelmesi lazım ki kaleciden vazgeçsin. Mesela örnek veriyorum bir stoper olsa ya da işte bir orta saha oyuncusu, evet vazgeçiyorsun ama kaleciden vazgeçemiyor çok doğal olarak kulüpler.
Daha rahat vazgeçersin diyorsun.
Bu da çok doğal bir şey.
Ben işte tabii dediğinde bir mantığa oturtabiliyorum. Serdar Aziz, Henrique, Szalai devam edelim bu arada.
Evet, devam edelim.
Fenerbahçe 11'ine taraftarın seçimiyle. Osayi Samuel demiş taraftar, sağ kanada koymuş. Alioski'yi sol kanada koymuş ve ligin bence en iyi şu ana kadar İsmail Yüksek ve Crespo ikilisini orta sahaya taraftar çapalıyor.
Orta saha ikilisi.
Yani taraftar oraya o ikiliyi her hafta
Crespo, evet. Crespo 13.1 ile geçen haftanın en çok koşan futbolcusu olmuş.
koyuyor.
Zaten Inter istiyor. Yani bunu da İtalyan basını yazdı.
Yazılıyor artık. İtalyan basını yazıyor, evet.
İtalyan basını yazdı. Tabii evet, yani, evet Fenerbahçe için yani 1,5 milyon euroya aldığınız bir oyuncu bugün Inter istiyor.
La Gazzetta yazdı.
Hani böyle scout falan filan var ya bizde bir şovlar. Bu işte, iş bu. İş bu.
Kim getirdi Crespo'yu?
Pereira.
Pereira.
İkincilikten. İş bu. İş, scout bu yani. Biz de biliyorsun. Örnek veriyorum. Premier Lig'den bir oyuncu transfer ediyor. Bir kulüpler, herhangi bir kulüp ya da işte Avrupa'nın üst düzey liglerinden scout. Zaten adam mesela Pereira.
Kim Min-jae'yi kim getirmişti? Kim Min-jae, Pereira.
Evet. Adam mesela, o da mesela hani Çin Ligi'nden. Burada hakikaten Pereira'yı tekrar tebrik etmek lazım.
Kesinlikle Pereira transfer artısı eksisi bakımından lige
Yani Fenerbahçe'yi tebrik etmek lazım ama oyuncuyu da transfer ediyor mesela hani yönetimde kimse artık o kararı veren Sayın Başkan da burada tebrik etmek lazım. İsmail Yüksek için de çok özellikle yani. Yani böyle bir oyuncu hakikaten şu anda İsmail Yüksek'in yerli oyuncu yabancı sınırını düşünecek olursak ligin en formda orta saha oyuncusu. Yani fiyatın bence kesinlikle çift tane.
altın değerinde. Yani bence de çift tane olması muhtemel.
Yani 10, 12 artık sonu yok ya, ucu yok yani.
Doğru.
Devam edelim. Benim merak ettiğim konu İrfan Can Kahveci demiş taraftar %77 ile bu kez Batshuayi'yi 11'de görmek istedi taraftar. Sola da Valencia'yı koymuş. Joao Pedro %22 almış. Batshuayi de %44 aldığı oy son derece bence önemli.
Önce şeyi söyleyelim.
Valencia, Batshuayi, İrfan Can
Yani 2014-2015'ten beri Opta istatistik tutuyor. İlk 10 haftada 10 gol 3 asistle gole en fazla katkı veren oyuncu Valencia. 2014-2015'ten beri tutuluyor istatistikler.
8-9 sezondur. Evet.
Evet, en yüksek ilk 10 haftayı geçirmiş oyuncu. Valencia hakikaten inanılmaz performans. Yani Batshuayi konusunda Türkiye'de çok tartışıldı ama hep seninle de konuşuyoruz. Ligin en iyi santraforlarından biri, yanılmıyorsam Tolga Düzelsin, Ankaragücü maçındaki aynı kadroyu seçmiş. Fenerbahçe taraftarı.
Doğru, evet doğru.
Evet.
Tolga da onayladı.
Kazanan takımı bozmamış yani diyelim. Yani
Bir Ferdi ile Alioski değişti dedi Tolga.
öyle mi? Ferdi ile Alioski.
Ferdi varmış sol kanatta.
Ha, tamam, okey. Aa, doğru, Ferdi vardı. O da çok iyi oynamıştı. Bakalım.
Bu arada Ferdi ile Alioski arasında da 2 puan var sadece.
Evet, şeyleri çok düşükmüş. Aradaki fark 43'e 46.
Oranları da
3 puan oluyor ama orada tabii küsurattan 2'ye yakındır o kesin.
evet 3 puan var. İki oyuncu arasında. Bu arada bence İrfan Can'ın da %77 alması da taraftarın verdiği güven. İrfan Can da çünkü eleştiriliyordu. Çok iyi başlamamıştı ama toparladı.
Eleştiriyordu çünkü çok iyi başlamamıştı. Şimdi %77 alıyor çünkü iyi oynuyor. Ha bak, taraftar her zaman herkesin hakkını verir.